Bunun için kardeşlerim, devlet psikolojiye yatırım yapmalı. Psikolog yetiştirmeli ama yetiştirdiği çocuklarda İmam Gazali'nin İhyasından tevazuyu öğretmediği sürece, Müslüman doğru adamdır, emin adamdır öğretmedikçe, mümin mümine, insana karşı müsamahakardır demedikçe, Allah'tan sonra en büyük hak sahibi anne babadır, anne babayı çiğneyenin cenneti yoktur demedikçe, sabırsız hayat yaşanmaz diye bir kural koymadığı sürece, iffetli, namuslu olmadığın sürece insanlığın parçalanır demediği sürece, ilim sadece fakültelerde değil, hayatın her yerinde her zaman insanın silahıdır, öğrenmeye devam et demediği sürece ve kalbin Allah'la olsun, rahat et, yoksa çıldırırsın diye bir eğitim vermediği sürece, psikoloji hiçbir işe yaramayacaktır. Çünkü psikologların uğraştığı insanlar, tevazuyu kaybetmiş insanlardır. Anasını babasını arkadaş gibi gördüğü için anasını babasını şikayet etmek üzere psikoloğa gelmiştir muhakkak. Allah'ı bulamayan bir kalp sahibi olduğu için onun kalbi bir iğne deliğinde sıkışmış kadar daralmıştır. Çünkü sabah namazı kılmayı bilmiyordur o. İstiğfar etmeyi bilmiyordur o. Ayetel Kürsi okuyup rahatlamayı bilmiyordur o. Felak ve Nas suresini okuyunca kendini göklere kadar yükselmiş kanatların sahibi olarak görmeyi beceremiyordur o. Ya Rab, ey Rabbim, ey beni yaratan Allah'ım demeyi beceremeyen birisi olduğu için doktor bey, doktor hanım demek zorunda kalmıştır. Ya ey beni yaratan Rabbim, ey Rahman olan Allah'ım, ey Rahim olan Allah'ım diyecek ya da doktor bey diyeceksin. Psikolog hanım diyeceksin. Evet, birine sığınacağız ama sığındığımız bizi yaratan Allah olsun. Bizim gibi yiyen içen, bizim gibi uyuyan, bizim gibi yorulan birisine niye sığınalım biz? Kendi ayaklarımla yürümem varken niye baston kullanayım diye düşünmemiz gerekmiyor mu? Burada bu çizdiğimiz çizgi kardeşlerim, herhangi bir şekilde sadece dua edersem yeter, yemeğim de gökten iner diye düşünmeye sevk etmiyor bizi. Yemeğimiz zaten var. Açlık diye bir sorunumuz yok ki bizim. Zaten evlerimiz var. Sorun yediklerimiz patlatıyor bizi. Evlerimiz hapishaneye döndü bizim.
Evinden çıkıp insanlar soğuk havada parkta niye oturuyorlar? Çünkü evdekileri gördükçe sinir krizleri geçiriyor. Birbirimize tahammülümüz yok. Eşler birbirine tahammül etmiyor. Evlat babasına, baba evladına tahammül edemiyor. Neden? Çünkü başta dedik ki dünya benim, benden başkası bu dünyada yok diye tapınmaya başladık bu dünyaya. Kendi çocuklarımız bile evimizde fazla görünmeye başladı gözümüze. Bizi doğuran, büyüten annelerimiz, babalarımızı gereksiz görmeye başladık. Hele bir de hastalanırlarsa, hele sorunları olursa hiç dayanılmaz oldu annelerimiz, babalarımız. Halbuki dünya faniydi. Üç gün beş gün burada kalacaktık. Cennetlere gidip rahat edecektik. İmanımız buydu bizim. Hala böyle inandığımızı söylüyoruz ama pratiğimiz böyle değil. Bu sefer işte uyuşturucu haplara müptela olduk. Yeşil reçeteli ilaçlar olmadan yaşayamaz olduk. Neden? Gencecik kızlar evlendikten bir ay sonra ilaç kullanarak ancak rahatlayabiliyorlar. Çünkü bu sahtekar dünya, bu yalan dünya, evleneceksin, evinin kraliçesi olacaksın, adamı istediğin gibi hizaya getireceksin, nefes alma desen nefes almayacak, erkek önünde secde edecek diye inandırmıştı ona. Dizi filmlerde hep bu hikayeler oynuyordu. O zavallı da zannetti ki düğünden sonra emrimde filanca süvari askeri birlik bekleyecek, biz de evde kraliçe gibi yaşayacağız. Hep kraliçe, hep prenses mübarek. Evlendi, iki hafta sonra baktı ki adam ağa gibi karşısında dikildi, bu saatte nasıl uyuyorsun sen dedi. Uykudan sorun başladı. Gitti psikoloğa, baktı ki psikologda kendisi gibi yirmi kişi sıra bekliyor. Senin derdin ne kız burada? Bizimki bela. Senin derdin ne? Benimki dövdü. Seninki ne? Aman Allah'ım, hep böyleymiş bu dünya. Zannetti. Bu dünya böyle değildi. Bu dünya böyle değildi. Allah'ın peygamberi Nuh aleyhisselam, kendisine asırlarca ben mümin değilim, senin peygamberliğine inanmıyorum, seni sevmiyorum belki diyen bir kadını bile boşamadı, psikoloğa da gitmedi. Bu dünya böyle bir dünyadır. Lut aleyhisselam gibi, İbrahim aleyhisselamın amca çocuğu bir peygamber olduğu halde, onun en can alıcı ahlak düşmanlığı ile itham edilmesine neden olan suçlar dosyasında karısı bulunduğu halde o karısını boşamayı hisset, hiçbir zaman ihtiyaç hissetmedi. Boşuyorum seni mendebur kadın git demedi. Neden? Çünkü bildi ki hayat böyledir, bu dünyada böyle yaşanacak, kanun bu zaten.
Onun için henüz doğum yapmamış genç kızlar, genç kadınlar bile kullandıkları ilaçlar yüzünden yapacakları doğumlarda sakat çocuklar doğmasına neden oluyorlar. Dünya bizim zannettik, baktık ki elimizden çıkıyor, çıkınca ilaca mahkum olduk. Delirdik. Halbuki dünya Allah'ındır. Biz bu istasyona geldik, bineceğimiz aracı bekliyoruz. Benim aracım gelmedi henüz, gelince binip gideceğim diye düşünseydik, böyle düşünüp rahat eden peygamberler gibi biz de rahat edecektik. Kardeşlerim, eğer bu düşünceye sahip olamazsak, hepimiz bilelim ki, bizi psikolojide kurtaramayacaktır. Çünkü psikolojinin yapacağı çok şey yok. Üç seans, dört seans, dikkatli ol, şöyle ol, böyle ol diyeceksin. Eşini de getir, onunla da bir konuşayım diyecek. Eşi de ben deli miyim, ne işim var psikologda diyecek. Sen git, sen delisin zaten diyecek. Bu kadar. Bu uzun sürerse psikoloğu da psikoloğa götüreceğiz tabi. Bakacak ki fayda etmiyor sözleri. Bu fasit yuvarlak daire var ya, bu fasit daire var ya, bir yerden bozulmalı ve bunu müminler bozmalı. Allah'a sığınarak, Rabbimizin himayesine girerek, Kur'an terbiyemize sahip olarak, çocuklarımızı Kur'an'a feda edilmiş çocuklar olarak yetiştirerek, bir yaşında ama on beş yaşında Allah'a teslim olacak bu yavrucağız diye şuurlu bir şekilde, elle tutulur bir programla çocuklarımızı yetiştirelim. Onlar anne baba tanısınlar. Bir önceki neslin hatasına düşmeyelim biz. Biiznillahü Teala ölürken bile huzurlu ölen bir nesil oluruz. Ölüm bile bizim için ürkütücü olmaz o zaman. Ahireti düşünürüz, ölümden korkmayız. Nereye gidiyoruz korkusu bizi rahatsız eder. Öleceğiz, şuradan ayrılacağız, bundan ayrılacağız diye değil. Farkımız bu zaten. Ümmet olarak farkımız bu bizim. En baştaki söze tekrar dönüyorum kardeşlerim. İlaç gerekli. Ama ölçüsüz ilaç insanlığın baş belası. Silah sanayi gibi ilaç sanayi de başımıza dert oldu. Şimdi döndük psikolojiye geldik. Psikoloji gerekli. Çünkü insan idare etme sanatı gibi bir şey bu. Ama bu sorunlu insanlar için gerekli olmalı.
Her gün psikoloğa gitmenin, psikolog danışma hattı diye bir hat açmanın gereği yok bu dünyada. Eğer gerekliyse Allah'ı tanımayanlar, akşam Fatiha suresi, Ayetel Kürsi, Amener Resulü, Felak ve Nas suresi, İhlas suresi okuyup yatmayı bilmeyenler, sabahleyin evden çıkarken merdivenlerden inerken bu sureleri okumayı bilmeyenler psikoloğa gitsinler. Tuttuğu her şeyi besmele ile tutan, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim diyerek gözlüğüne tutanın psikologla ne işi olacak? Tuvalete girerken bile sol ayakla girme, çıkarken sağ ayakla çıkma, eve girerken sağ ayakla girip çıkarken sol ayakla çıkma kültürü almış, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesini görmüş bir nesil için sorun olur mu hiç? Biz insanız, kuluz, o da Allah'ın kulu, ben de Allah'ın kuluyum. Üç günlüğüne varız bu dünyada, dördüncü gün hiçbirimiz olmayacağız diye rahat etmiş bir insan, insana bu şekilde bakmış, Allah'ın kulu diye bakmış bir insanın derdi olur mu hiç? Annem ve babam beni kesseler bile İbrahim'in İsmail'i kesmek istediği gibi, ben onlara bir şey diyemem. Zira onlar Allah'tan sonraki en büyük hak sahibi ben de diyen biri, anasından bunaldığı için psikoloğa gider mi? İnsan, anne, baba, bu çocuğu doğurdum diye Allah bana cennet verecek diye inandıktan sonra, çocuğunu şikayet etmek için psikoloğa gider mi hiç? Kardeşlerim, söyleyeceğim söz şudur. Geliniz, psikoloğa gerçekten muhtaç mıyız? Bunu bir düşünelim. Bize dinimiz, şeriat terbiyemiz yetmeli değil miydi? Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.